Ruhları şad olsun. Tüm şehit işçilerin ailelerine ve yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Türk milletinin başı sağ olsun. Bu acılı günümüzde aslında söylenecek o kadar çok şey varken boğazımız düğümleniyor, konuşmakta güçlük çekiyoruz. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğiz. İşçilerimizi ölüme gönderenlerin, saati 5 liraya çalıştırıp ölümlerini ise kader diyenlerin inanıyoruz ki bu dünyada ve ahirette iki yakaları bir araya gelmeyecek. Önce iş güvenliği deyip sonra yapılan incelemelerde işletmede kusur yoktur diyerek madenin işletilmesine devam etmesini sağlayanların kimler olduğunu bütün Türkiye bilmektedir. Ve yine bilmekteyiz ki 3 hafta önce Türkiye Millet Meclisi kürsüsünden CHP Manisa Milletvekili Özgür Özel, Soma Maden Ocakları'nın sorunlarını, dertlerini ve oradaki ihmalleri anlatırken bakan kılığındaki katillerin nasıl sırtlarına döndüklerini ve topluca komisyon kurulması önerisini reddettiklerini unutmadık. Ve soruyoruz. O gün soruşturma önergesini reddeden AKP milletvekilleri ve bakanlar bugün Soma'ya hangi yüzle gidiyorsunuz? Ve yine bir vatandaş televizyon ekranlarından, yine bir yandaş televizyon ekranlarından AKP'li bir vekilin işçilerle ilgili eften püften önergeler sunuluyor deyişini de unutmadık. Yine soruyoruz. Bu işçilerimiz eften püften sebeplerden dolayı mı şehit oldu? Bu bir iş kazası değil, cinayettir. Cinayetin zanlıları da ortadadır. Ve buradan ilan ediyoruz. Bu işin peşini bırakmayacağız. Katillerden hesabını soracağız.